Dolar ve avro rezerv para olmaktan çıktığı an dünyada insanlar huzura kavuşacak.
Bakın CIA nasıl ki ülkelerde darbe planlıyor ve iç karışıklıklara sebep oluyor.
Evet.
Dolar ve IMF de aynı şekilde mali olarak iç karışıklıklara ve yıkımlara sebep oluyor. Yani hatırlayın, bizi IMF geliyordu, bizim hükümranlık haklarımıza mecliste yasa çıkartıyordu ya.
Evet.
Mecliste ne yazıyor? Evet. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor. IMF geliyor, o egemenliği, hükümranlığı senin elinden alıyor milletten. Diyor ki 21 tane yasa çıkartacaksın. Kemal Derviş'i buraya atıyor. Bir Amerikan komiseri gibi.
Aynen.
Adı Kemal ama Amerikan adamı. Yani bizde isimlerin önemi yok. Yani Kemal Derviş'ten bahsediyorum. Geldi buraya 21 tane yasa çıkarttı eline çantayla. Hiç unutmam. Bu eski muhtemetlerin hani Şener Şen'in filmlerinde olan siyah çantalar vardır ya.
<laughs> Evet. Aynen.
Bir tek kolunda o siyah şeyler yoktu. Kolluklar yoktu.
Yok.
Geldi 21 tane yasa çıktı. Şimdi bu hükümranlık hakkının devredilmesidir IMF'ye.
Kesinlikle.
Siz yargınızı, askeriyenizi, yasamanızı, meclisi en önemlisi, kültürünüzü, eğitiminizi, neydi o? Fulbright sisteminden eğitiminizi Amerika'ya teslim ederseniz siz artık hükümran bir devlet değilsiniz ya. Sizin bir tek adınız hükümran. Yani sen adın, istediğin kadar sen İstiklal Marşı oku.
Kesinlikle.
Senin askeriyen NATO'nun emrindeyse, senin paran IMF'nin emrindeyse, senin eğitimin Fulbright adı altında Amerika'nın elindeyse, senin kültürün Hollywood'a teslim olmuşsa, Amerikan sineması hakimse, senin çocukların artık Allah'a ısmarladık değil, bye bye diyerek, bunu isterse ben de söyleyeyim. Artık evet, sen ismin senin Türk. Senin ismin müstakil.